Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Sabah daha kargaların kahvaltı yapmadığı bir saat. <laughs> sekizi on geçiyor arkadaşlar. Mehmet Ali hemen Hifa'yı okula bıraktı geldi. Biz de o arada hazırlandık. Şimdi burada belediyede işlerimiz var evle alakalı. Onları görmeye geldik. Kağıtlarımızı vereceğiz. Biz biraz panik olmaya başlamıştık. Normalde Almanya'da böyle şeyler, kağıt kürek işleri bu kadar uzun sürmezdi. Bayağı beklettiler bizi. Yani şey, Vertrag, sözleşmeyi. Aynen, sözleşme biraz geç geldi bize. Çünkü bayağı yoğunlarmış. Öyle olunca yani yeni hallettik. Bütün kağıtlarımızı doldurduk. Şimdi onları vermeye geldik. Yusuf Selim arkada kendi kendine bir şeyler anlatıyor. Şimdi hadi giriyoruz bakalım. Oo, burası da ne böyle Yusuf Selim? Aha. Şurası kütüphane arkadaşlar. Bizim buranın kütüphanesi iki katlı. Bazen burada konserler falan oluyor. Buraya sahneyi kuruyorlar. Şimdi yazın daha fazla oluyor öyle şeyler. Sahne burada kurulu duruyor. Yukarı katları var. Bayağı güzel temiz bir belediyemiz var. Kütüphanede, burası çocuklar için kütüphane. Aşağı tarafta da büyüklerin yeri var. Oyunlar, aslında hiçbir şey satın almaya gerek yok. Gelip buradan kart çıkarttırıyorsunuz ve kendiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Belirli bir zamanı var. İki hafta, o iki hafta içerisinde geri vermeniz gerekiyor. Yoksa uzatıyorsunuz. Yani öyle. Yusuf Selim. Koş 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 koş. Dün de Yusuf Selim'in ter randevusu vardı doktorda. Yani oraya gittik geldik, konuşmamız vardı. Şimdi kreşe başlayacak. Kreşin konuşması vardı. Geçen kreşe yazdırma şeyimiz vardı. Sözleşmemizi imzaladık kreş için. Burası da dışarıdan görüntüsü. Yani görüşmemiz vardı Yusuf Selim'le. Şimdi onlar orada baba oğul konuş yaparken, oynarlarken ben de size şöyle kısaca dünkü doktor randevumuzu anlatayım. Yusuf Selim'in konuşmadığıyla alakalı. Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben annelik hissim normal diyor. Çünkü İfada da öyleydi. İfada çok geç konuştu. Bir de iki dille büyüyen çocuklarda geç konuşma her zaman için görülüyormuş. Erkek çocukları bir de biraz daha geç konuşuyormuş. Ama yine de içim rahat etsin istedim. Doktora götürdüm. Zaten doktorumuzla da öyle anlaşmıştık. İki buçuk yaşında tekrar gelin bir daha konuşalım dedi. Olmadı hani hiçbir şey konuşmuyorsa, biliyorsunuz konuşmamanın nedenleri başka şeyler de olabilir. Mesela kulaklarında bir problem olabilir. Onun için kontrole gittik ama kulaklarında her şey normalmiş. Ve şöyle de bir şey var. Yusuf Selim her söylediğinize tepki veriyor. Her yap söylediğinizi yapıyor.
Mesela bazen bilinçli bir şekilde şunu şuradan getirip şuraya koyar mısın falan diye böyle direktifler veriyorum ve hepsini de gerçekten yerine getiriyor. Ablasıyla oynarken de öyle, her şeyi anlıyor yani. Ama konuşmasının da konuşmamasının sebebi bu olabilir dedi doktorumuz. Ve şimdi kreşe başlayacak, yeni bir ortam, hani biraz daha fazla. Şimdi bir de biz evin içerisinde hepimiz Yusuf Selim'i anladığımız için kendine çok bir konuşmak şey gereği hissetmiyor sanırım. Ama inşallah <laughs> yani onun da bir zamanı var demek ki. Dediğim gibi Hifa da geç konuşmuştu. Kreşe başlayınca konuşmaya başlamıştı. Sadece Türkçe konuşun çocukla dedi doktorumuz da. Zaten onu ben biliyorum. Hifa'dan da bilgiliydim yani. Anne dilini ne kadar, ana dilini ne kadar güzel konuşursa çocuklar diğer bir dili de o kadar güzel konuşurlarmış. Onun için yani zaten sadece Türkçe konuşuyoruz ama tabii Hifa evin içinde büyük bir etken bize. Almanca konuşuyor. Okulda sürekli Almanca konuştukları için evde de Almanca konuşuyor. Biz de ona uymak için arada ona da şey Almanca cevap veriyoruz derken demek ki Yusuf Selim'in kafası karışıyor. Yani öyle arkadaşlar, çok şükür bir sıkıntı yokmuş, bir sorun yok. Normal dedi doktorumuz. İçimde rahat etti açıkçası. Ne kadar kendi hissinize güvenseniz de işte dışarıdan da işte ha daha konuşmuyor mu falan denilince insan anne olarak biraz endişeleniyor. Ama çok şükür bir yaramazlık yok, bir sıkıntı yok. Kulaklarında da bir sorun yokmuş. Bak, bekliyoruz bakalım. <laughs> Şimdilik kendini nasıl ifade edebiliyorsa öyle ediyor. Artık inşallah hayırlısıyla yakında konuşur. Çağırdılar mı? Tamam, hadi gidelim. İşimiz bitti arkadaşlar, gidiyoruz. Burada çöp ayırması mecburi ve torbalarımızı da bedava gelip belediyeden alabiliyoruz. Gelmişken aslında evde de daha vardı ama her zaman da insan gelemiyor buraya. Gelmişken onu da aldık. Dün doktora bir de ilaç yazdırmıştım Yusuf Selim için. Onu da şimdi eczaneden alalım, sonra eve gidiyoruz. Tabii çocukları bir kere dışarıya çıkartınca içeriye girdirmesi zor oluyor. Anneciğim, evet garajın girişi oğlum. Ben de dedim şimdi birazcık dışarıda dolansın. Şöyle bir evin etrafında bir tur atalım. <laughs> Bir de kontrol ediyorsun gelip gelmediğimi. Olmaz ki. Birazdan yola çıkınca ama elimi tutacaksın, tamam mı? Doch, elimi tutman lazım. Yolda çünkü çok araba var. Hadi atla şuradan. Hadi gel, bir, iki, hoppa. Aferin sana.
Geliyorum, geliyorum. Kontrole gerek yok, geliyorum. Parka girmeyeceğiz, hayır. Daha sabah saat çok erken. Bu saatte parka girilmez. Biraz yürüyelim, sonra eve gireceğiz. Anlaştık mı? Tamam. Hava yirmi üç derece arkadaşlar ama daha sabah olduğu için biraz kapalı. Dün de gerçi böyleydi. Dün bayağı karanlıktı. Evin içinin panjurlarını falan bayağı açmak zorunda kaldık. Wow. Uh-oh. Bence Yusuf Selim'inki tamamen inattan konuşmaması. Geliyorum oğlum, arkandayım. Seni takip ediyorum. Küçük bey ikna oldu. Eve giriş yapıyoruz. Gir. Bas hadi asansöre de. Arkadaşlar kahvemi kaptım. Şimdi evin içindeki değişiklikleri göstereyim size. Kartonlara buradan devam ediyoruz ama maalesef kartonlarımız bitti. Mehmet Ali inşallah bugün karton getirecek. İçerideki salıncağı dışarıya aldık. Yani maalesef içeride artık ona yer kalmadı. Zaten dışarı şeyiydi. Üzerine de böyle bir tane em, koruma aldık ki küflenmesin diye. Maalesef o demir yerleri küfleniyor ve sonra ses çıkartıyor. Yerleri kaldırdık, altını temizlememiz gerekiyor çünkü. Ama buraları dolap doluydu o gün. Onun için Mehmet Ali burayı yapamamış. Görüyor musunuz? Üç gün oldu olmadı herhalde sileli şeyin dışını. Ve bugün gene böyle işte üstü açık olmasının avantajlarıyla beraber dezavantajları da var. İçeride arkadaşlar eşim evlilik yıl dönümümüze böyle bir gül almıştı bana. Buna biz içeride baktık, bayağı güzel. Daha sonra nasıl oldu bilmiyorum ama kurumuştu. Şimdi dedim bu güzel havalarda o da faydalansın. Dışarıya koydum. De bu yine çıkmaya başlamış şuralarından, ona da çok sevindim.
Bu ıslak oluşu. İçi ıslak bak çok kötü.
Yani balkonumuzda görüyorsunuz Mehmet Ali artık bir daha vakti olduğunda muhtemelen bu hafta sonu yapar. Bu hafta içi bayağı randevularımız var. Bu yerlerin devamını da çıkartır herhalde.
Bunları seremeyeceğiz artık.
Çünkü altı da toprak olmuş. Buranın acil süpürülüp yıkanması gerekiyor.
Onu tut. Onu tut.
Yani hava bayağı kapalı bugün ya. Daha henüz hava şey olmadı.
Onları kaldıracağız.
Düzelmedi.
Onları kaldıracağız.
Bugün yorganlarımı yıkayacağım arkadaşlar. Yatak odasındaki hurçlarımı indireceğim. Ama bir hava durumuna bakmam lazım. Eğer yağmurlu gösterirse o zaman bugün onu atlatabilirim. Öyle yani. Camlarımı sileceğim. Önümüzdeki günlerde.
Yani evin işi gücü hiç bitmiyor. Hele taşınacak zaman hiç. Arkadaşlar son durumları bildiriyorum. Sabah eşim dediklerimden <laughs> kendine pay çıkarmış olacak ki yerlerdeki o şeyleri tamamen kaldırdı. Bunları almaya gelecekler arkadaşlar. Onun için buraya koyduk. Sandalyeleri de annem alacak. Onların balkonu bayağı büyük. Bizim şimdi yeni gelen balkonda fazla bir yok. Makineye çamaşır atmıştım. Şimdi onları sereceğim. Daha doğrusu ben onları sereceğim diye balkonu temizleyecektim. Ondan sonra eşim de dedi dur ben şeyleri kaldırayım diye. Balkon dolabının içindeki o sabah dediğim tencereleri falan hep getirdik içeriye. Hepsini tekrardan yıkadım arkadaşlar. Şu an mutfakta duruyorlar. Onları kurutacağım. Ve ondan sonra da içeriye artık karton gelince kartonlarım bitti. Onun için daha kartonlayamıyorum. Onları kartonlara kaldıracağım. Çamaşırlarım da bir yandan yıkanıyor. Hava açıldı bayağı. Yani bugün bayağı şey çamaşır kurutabilirim diye düşünüyorum. İnşallah böyle devam eder hava. Dün sabaha karşı bayağı yağmur yağdı. Yani gerçi sabaha karşı da değildi. Gece başladı yağmaya. Yani öyle şimdilik durumlar. Devam ediyoruz toparlamaya etmeye. Şimdi hafta içilere ben fazla bir yere çıkamıyorum. Çünkü Hifa'nın okul dersleri oluyor. Yusuf Selim'in öğlen uykusu derken hafta içi bir yere çıkamıyorum. Dedim bari böyle değerlendireyim. Hafta sonları da çünkü evde olmuyoruz. Eşim de sabahtan evdeyken evdeki işlerimizi görelim diye öyle anlaştık. Çünkü sabahtan o da evde olunca gene bir yere çıkamıyorum ben. Kahvaltıydı, şuydu buydu derken yani öyle olunca bu aralar biraz gaz verdik kendimize. Sadece şu son iki üç ay kullanacağımız kadar eşyayı bırakıp geri her şeyimizi toplamaya niyet ettik bakalım. <laughs> İnşallah düşündüğümüz gibi olur. Hifa okuldan geldi, karnını doyurdu. Şimdi o dersine oturacak, babasının gitmesini bekliyor. Babası gitmeyince de oturmak <laughs> istemiyor dersinin başına. Burada bulaşıklarım var, kuruyorlar. Hemen bunları kaldıracağım şimdi. Zeytinim bu kadar kalmıştı. Biliyorsunuz annem Türkiye'den gelirken zeytin getirmişti. Teyzemin yaptığı zeytini. Bu kadar kalmıştı. Bunu da cam kavanozuma aldım. Başka neler yaptım bugün? Bir de şöyle çatal bıçakları tamamen minimuma indirdim. Bunlar yıkanacak. Şimdi bulaşık makinesine bir tur koydum. Bunlar da ikinci posta. Bunları da yıkayacağım bugün. Ondan sonra buradakileri de kaldıracağım. Fazlalıkları. Yani şurada. Onun için bütün ıvırı zıvırı her şeyi buraya koydum arkadaşlar. Normalde şu kepçe takımlarım falan diğer dolabımdaydı. Onları falan hep buraya aldım şimdi. Yani bu kadar kaldı. Şurası tamam işte. Şu iki üç ay kullanacağımız. Bıçaklarımı yarıya indiririm. Yani yıkandıkça işte yavaş yavaş hepsini kaldırıyorum. Arkadaşlar bitmeyen çilem.
Çamaşırlara devam. İlk posta kurumuş. Bunları hemen toplayacağım. Yani daha herhalde iki saat anca oldu ben bunları sereli. Yusuf Selim öğlen uykusuna yatmak istemedi. Hemen şimdi bunları toplayıp öbür yeni yıkadığım postayı sereceğim. Perdelerimi çıkarttım oturma odamın. Güneşlik çıkarttım şeyden, hurçların içerisinden. Şimdi onlar yıkanıyor. Eğer çok kırışık çıkmazsa inşallah perdeleri, yani güneşlikleri takacağız. Artık güneşliklerle idare edeceğiz. Çünkü böyle de panjurlar kapalı olduğu zaman çok karanlık oluyor içerisi. Sanki sürekli böyle bir yani akşam modunda oturuyoruz. Öyle de pek sevmedim. Hava inanılmaz sıcak arkadaşlar. Şu an beynimin içine içine geçiyor sıcak. Onun için hemen çamaşırlarımı serip geri içeriye geçeceğim. İnanın dışarısı o kadar sıcak. Hifa yalvarıyor. Anne ne olur dışarıya çıkayım diye dedim. Annem hasta olursun. Hiç öyle bir şey yapmayalım. Artık alternatif olarak küveti dolduracağım. Birazcık orada serinleyecekler. Yani inanır mısınız arkadaşlar, şu an ayağımın üzerinde zor duruyorum. Sabah altıdan beri bir koşuşturma. O kadar, yani şurada gördüğünüz gibi bir yardımcı yaptım kendime. Akşam yemek için de ne yapsam ne yapsam diye öyle düşünüyordum. Sağ olsun geçen sefer mangala gittiğimizde köfteyi biraz fazla yoğurmuşuz. O günden artan köfteleri annem demişti bir sıkıştığında sen götür buzluğuna at, bunları pişirirsin diye. Artık dedim bugün böyle olsun. Köfteyi çıkarttım, şimdi biraz çözülsün, bunu fırına atacağım. Fırında yapacağım. Yani tavada falan hiç uğraşacak gerçekten hiç halim yok. Bir de çok yağlı oluyor. Akşam akşam çocuklara da fazla gelir diye düşündüm. Onun için şimdi köftelerimi böyle tepsime dizeceğim, fırın tepsime. Ama daha bayağı sertler. Ondan sonra da fırına vereceğim. Çocuklar da banyodan çıkana kadar bunlar da pişmiş olur. Ondan sonra da akşam yemeğini aradan çıkartmış oluruz. Şimdi güneşliklerimi yıkıyorum. Diğer perde şeylerimi, çamaşırlarımı topladım. Onları hemen şimdi düreceğim. Buradaki işler bitene kadar onları dürüp hemen geri hurçlarına yerleştireceğim. Diğer hurçlarımı tamamen yerleştirdim. Yani yıkanmış olanları hep yerleştirip kaldırdım. Şimdi bunlar da son posta. Yorgan ve yastıklarım var. Onları da hemen yıkayacağım. Önümüzdeki günler yağmur yağacakmış. Artık bakacağım nasıl halledebilirim diye, nasıl kurutabilirim diye. Daha olmadı kurutmaya atarım. Öyle yani arkadaşlar, şu anda durumlar böyle. Ben hemen köfteleri de halledip çocuklar için küveti doldurmaya başlayayım. Hemen şöyle sormaya başlarlar. <laughs> Ama gerçekten çok sıcak. otuz otuz bir derece falan gösteriyor önümüzdeki üç gün ama hep yağmurlu. Sanırım gün boyu böyle geçecek. Akşam sabaha kadar da yağacak gibi gözüküyor. Her sene buranın yani değişken havası.
Haydi bakalım. İşe koyulsun Hülya, yoksa işi gücü bitmeyecek bugün. Yapacağım. Hurçlarımı hazırladım. Geri dolabın üzerine kaldıracağım onları. Ortalıkta durmasınlar. Ama tabii ki ben bir altmış boyumla onu başka <laughs> türlü silemeyeceğim için şöyle bir mop hazırladım. Dolabımın üstünü sileceğim şimdi de. Ondan sonra da en son çamaşırlarımı toplarım. Çünkü geceye kesin yağmur yağar. Ben şimdi eğer şeylik yaparsam, yani onları içeriye almazsam kesin yağmurda ıslanır o çamaşırlarım. Onun için şimdi onları da toplayacağım en son. Sonra da zaten çocukları yatıracağım. Çocukların banyosunu yaptırdım. Onların karnını doyurdum. En son burası kaldı. Burayı da hallettikten sonra bugünlük işim bitiyor inşallah. Haydin bana kolay gelsin. Evet, bugünün de son görevini yapmak için dışarıya çıkmış bulunuyorum. <laughs> Hemen çamaşırlarımı toplayıp içeriye kaçacağım. Sonra da çocukların yatma saati geliyor. Kapanış birazdan. Arkadaşlar kapanışı yapmak için balkonuma çıktım şimdi. Görüyorsunuz. <laughs> Hava hala kapalı bugün. Bugün de hep böyle devam etti. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda, bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler.